E iyi düşünmüşsünüz vallahi. Ne kadar erken olursa o kadar iyi. E Yiğit.
Asiye abla yapmasana şunu. Ya daha ne olduğunu bile anlamıyor. Annem, aferin benim aşkıma.
Oy. Yeminle delireceğim vallahi. Beş dakikada bir aray.
Mustafa abi mi?
Hı. Ne var Mustafa?
Alo, Asiyem, iyi misin?
He iyiyim, sen nasılsın?
Eh, iyi, hani dedin ya kimse yok diye, gelen giden yok mu hala?
E Tahir'le Nefes geldiler.
Ha, iyi, iyi. Ben de şimdi tam Tahir'i arayacaktım ha. Asiye, de ona bak işim var onunla bana bir uğrasın ha.
Tamam söylerim. Nefes'in de selamı var.
Ve aleykümselam. Getirenden de gönderenden de Allah razı olsun ha. Sen iyi misin?
O yangın var diye bağıracağım ha şimdi Mustafa.
Tamam, tamam, kapatıyorum, tamam. Haydi Allah'a emanet.
E tamam kapat haydi kapat. Deli vallahi bildiğin deli.
Sahiden ev çok sessiz. Nereye kayboldu bunlar?
Berrak'la Ceylan biz biraz dolanalım diye gittiler. Saniye Hanım'dan kaçaylar. İkisini de gözlerinden yi vallahi. Yazık. Yangazları da ara ki bulasın.
Saniye Hanım?
E, eve yere sığmay ki. Duvarlar üstüne üstüne geliymiş. Mustafa üstüme titriyor ya, ona deliriyor. E tamam canım, ben de üstüne gidiyorum bilem ha. Ama çok değil. Azacık.
Azacık.
Aslanım benim, aferin sana.
Tahir yengem, Mustafa aradı. Sabah beri bin defa aradı. Tahir yanıma gelsin dedi, işiniz varmış.
Olur, giderim. E yengem sen iyisin.
E, vallahi boğaldım ha. Bir sen eksiktun. Nefes al götür şunu, ben de bir rahat nefes alayım.
Ulan ne dedim ben şimdi?
Aldım ablacığım aldım. Tahir, biz seninle bir şey konuşacağız. Ee, abla, sen de kendini çok yorma tamam mı? Geliyorum ben şimdi. Hadi Tahir. Uşak. Hadi Tahir.
Kız. Ne oluyor?
Hiç. Öylesine. Tahir sadece...
Öylesine değilmiş demek. Sen dilinin altında bir şey var. Ceylan mı?
Ceylan, Vedat. Hangi birini söyleyeyim?
Ceylan'ı anladık da Vedat nereden çıktı?
Hayır. Vedat'ın cesedi bulunamadı ya. Ya ölmediyse?
Ya bir şekilde kurtulduysa?
Cesedini bulamadılar çünkü arayan yok Nefes. Yani arayan var da denizin dibinde değil. O öldü. Tamam. Bitti.
Hayır, sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Biliyorum kızacaksın ama ne yapayım, kendime engel olamıyorum. İçimde bir sürü korku var. Biri uyusa diğeri uyanıyor. Hiç bitmeyecek gibiydi. Ama şimdi her şey o kadar güzel ki. Belki de ben kendime layık göremiyorum. Hayır, ben seni yoruyor muyum?
Senin bir yaranı bin defa sarmadan yorulmam ben.
Ben seni hak edecek ne yaptım acaba?
Nefes.
Hı.
Bana gerçekten güveniyorsun değil mi?
Sana güvenmesem o uçurumdan Yiğit'le birlikte senin elini tutup atlar mıydım?
Atladın ya. Hoş atlamasaydın ben çekecektim seni aşağı. Ne oldu? Ne diktin bakaysın gözlerini öyle?
Bakmayayım mı?
Bak. Da bakmaktan usanmazsın inşallah.
Usanmam. Hiç usanmam.
E haydi. İşimize ekmeğimize bakalım. Daha yapacak çok iş var. Paşamın sünnet alışverişi yapılacak. Doktor ayarlanacak. Haydi Nefes. Oturacak zaman değil. Haydi.